1 Aralık tarihi ile ticari araçlarda kış lastiği takma zorunluluğu getirildi. Peki kış lastiği takarken nelere dikkat edilmeli? İşte detaylar haberimizde.
Kışın önemli olan lastiktir zaten. Lastiğin diş derinliği veya hasarlı olup olmadığı. Lastiği en önemli şey zaten aracın en önemli şeyi lastiktir. Ve bu yaz lastiğidir. Kışın yaz lastiğini kullanamazsınız.
Kış geldi, havalar soğudu. Kendimizi kışa nasıl hazırlıyorsak araçlarımızı da o şekilde hazırlamamız lazım. En ufak bir ihmal kötü sonuçlara neden olabilir.
Valla bizim tekerlerimiz çok bağlıdır. Ne yapacağız? Valla geçen sene 1,5'tır, bu sene 3,5, 3 milyar 3,5 olmuş.
Kar lastiği takarken özellikle dikkat etmemiz gereken ise burada M artı S ve kar sembolünün olması gerekiyor.
Lastiğin yanağında M artı S vardır. Yani kış olarak bellidir. Ceza trafik kanununa göre ceza yemez. Cezaları yani dışarı çıkanlara ceza kesiliyor. Urfa'da ceza yok. Urfa'nın 12 ayı bu lastiği kullanabilirsiniz. Kış yok zaten Urfa'da.
Valla ne yapacağız? Bak patlamış, ne yapacağız? Mecbur borç edeceğiz. Kredi kartıyla çekiyoruz kalsın.
Peki kış lastiği atmadan yola çıkarsak neler?
Yok, ceza yiyeceğiz. Dört tekerin şeysine ceza yiyeceğiz bir seferden.
Ceza yememek için mi takıyoruz?
Ha, mecburuz tabii. Bir yere de gitmiyoruz.
Peki can güvenliğimiz için mi?
Ya tabii can güvenliği için iyidir. Tabii iyidir ma.
Şimdi onu buraya mı takıyoruz?
Aynen. Birbirini tutmuyor zaten. Evet, elimize tutturacağız ilk önce.
Evet.
Makineyle hemen sıksak dişler ölür. Aynen. Lastik otursun evet. Mesela Urfa'da kış yok yani. Kış olsa bile bu lastikleri kullanıyorlar. Artı yaz lastiği kullanıyorlar. Yani bir sorun da oluşmuyor Urfa'da ama dışarıda sorun oluşuyor. Lastikleri kış olarak her zaman kullanmak tercih ediyoruz biz. Lastiğin kötü olup olmadığı lastik belli zaten. Lastiğin çatlaması. Lastiğin dişi önemli değil. Çatlaması olduğu zaman lastik zaten çürümüştür. Ve bu yaz lastiğidir. Kışın yaz lastiğini kullanamazsınız. Fren mesafesi ve başka bir şey zaten zararlıdır.
Hem kışın hem yazın. Bizimki aynı, farkı yok. Aynıdır çünkü bizim ne kar var ne bir şey var kullanıyor. Valla geçen sene ne bileyim 3,5 mu? Ama bu sene çok pahalı geçti. Ne diyorsun ya? Mecbur takacak. Takmasa ölüm tehlikesi. Ya takmasa ölüysen.
Çekiyorum. Ya şuradan çek.